SGK uzmanı Emin Yılmaz, milyonlarca emekliyi ilgilendiren önemli açıklamalarda bulundu. Temmuz ayında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına %24,73 oranında, memur emeklilerinin maaşlarına ise %19,31 oranında zam yapılmıştı. Bu artışla birlikte en düşük emekli maaşı 10.000 TL'den 12.500 TL'ye çıktı. Ancak yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı nedeniyle bu maaşlar 20.000 TL'nin üzerinde olan açlık sınırının altında kalmaya devam ediyor. Emin Yılmaz, kök maaşı düşük olan emeklilerin maaşlarının yapılan zamlara rağmen en düşük aylığın altında kalmaya devam ettiğini belirtti. Kök maaşı 8.000 TL'nin altında olan emekliler, maaşlarına eklenen hazine desteğiyle toplamda 12.500 TL'yi buluyor. Bu durum, emekliler arasında maaş adaletsizliğine yol açarken, SGK uzmanları ve ekonomistler bu sorunun çözümü için intibak yasasının gerekliliğini vurguluyor. Emin Yılmaz, Kamu Son Haber muhabiri Süleyman Çay'a yaptığı açıklamalarda, kayıt dışının kayıt altına alınması ve tahsilatı yapılmayan primlerin toplanmasıyla SGK gelirlerinin artırılabileceğini söyledi. Yılmaz, kayıt dışını kayıt altına alabilir, tahsilatı yapılmayan primler alınabilir. Bu noktada SGK geliri artarsa, maaşlarda artış yapılabilir dedi. Bu adımların, emekli maaşlarının sürdürülebilir bir şekilde artırılmasına katkı sağlayacağına dikkat çekti. Yeni düzenleme ile birlikte, bankalarda emeklilere yönelik promosyon ödemelerini artırdı. Emeklilere, maaş dilimine göre değişen tutarlarda 24.000 TL'ye kadar promosyon ödemesi yapılabileceği açıklandı. Dul ve yetim aylıkları da yapılan düzenlemelerden faydalanarak en düşük ödeme miktarları yükseltildi. Bu artışlar, emeklilerin yaşam standartlarını bir nebze olsun iyileştirmeyi hedefliyor. İntibak yasası, hangi dönemde emekli olursa olsun, prim kazancı ve prim ödeme gün sayısı eşit olan emeklilerin maaşlarının eşitlenmesi ve aradaki farklılıkların ortadan kaldırılması anlamına geliyor. Bu yasa ile birlikte, emekli maaşları arasındaki farkın kapatılması ve adaletin sağlanması hedefleniyor. SGK uzmanı Emin Yılmaz, emekli maaşı hesaplama sistemi ve aylık bağlama oranı değişmeden bu işlerin altından kalkamaz. Seyyanen zam yerine hakkaniyetli bir şekilde intibak yasasının çıkması gerekir. İntibak ile herkesin aylığı güncellenmesi gerekiyor dedi. Hükümet, en düşük emekli maaşını artırmak ve emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek için çeşitli ekonomik tedbirler almayı planlıyor. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, en düşük emekli maaşında artış yapılmasına ilişkin düzenlemelerin Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ve AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın katılımıyla yapılacak toplantılarda ele alınacağını söyledi. Sonuç olarak, emekli maaşlarında yapılacak artışlar ve intibak yasası, emekliler için umut verici gelişmeler olarak öne çıkıyor. Hükümetin ve SGK uzmanlarının, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek ve adaletli bir maaş sistemi oluşturmak için yaptığı çalışmalar, milyonlarca emeklinin yüzünü güldürecek nitelikte.
Emekli maaşlarına yapılacak ek zamlar ve promosyon ödemeleriyle emeklilerin ekonomik sıkıntılarının bir nebze olsun hafifletilmesi hedefleniyor. Temmuz ayında yapılan zamlarla Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri %24,73, memur emeklileri ise %19,31 oranında maaş artışı almıştı. Bu artışla birlikte en düşük emekli maaşı 10.000 TL'den 12.500 TL'ye çıkmış olsa da, yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı emeklileri derinden etkilemeye devam ediyor. Açlık sınırının 20.000 TL'nin üzerinde olduğu bir ortamda, birçok emekli maaşlarının yetersiz olduğunu belirtiyor. SGK uzmanı Emin Yılmaz, Kamu Son Haber muhabiri Süleyman Çay'a yaptığı açıklamalarda, emekli maaşlarının artırılması için atılması gereken adımları açıkladı. CHP Grup Başkanı Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a en düşük emekli maaşını 17.500 Türk Lirası yapma teklifine değinen Yılmaz, SGK borçlarının bu süreçte kıstas olarak alınmaması gerektiğini vurguladı. Yılmaz, bu borçları ödeyelim de maaşlar 17.500 Türk Lirası olsun şeklinde kıstas olarak koymamamız gerekiyor dedi. Yılmaz, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bir nebze özerk bir yapıya sahip olduğunu belirterek, SGK'nın çalışan ve işverenden prim kesintisi yaptığını, bu primlerin ise emeklilere, sağlık harcamalarına ve ilaç giderlerine ödeme olarak geri döndüğünü ifade etti. SGK'nın ekstra bir gelir elde etmesi durumunda, bu gelirin otomatik olarak emeklilere daha fazla maaş olarak yansıtılabileceğini söyledi. Ocak ve Ekim 2023 döneminde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun toplam açığı 42 milyar 601 milyon Türk Lirası olarak hesaplanmıştı. Yılmaz, maaş artışının sağlanabilmesi için SGK'nın açık vermemesi gerektiğine dikkat çekti. SGK birçok yolda para elde edebilir. Kayıt dışını kayıt altına alabilir. Tahsilatı yapılmayan primler alınabilir. SGK geliri artarsa maaşlarda artış yapılabilir. SGK'nın bir yıl içinde toplanan prim az, harcanan kalemler fazla olursa açık verir. Bu açık da hazine tarafından karşılanıyor. Bu sağlık, emekli maaşı ve sosyal destek anlamında olabilir şeklinde konuştu. Yeni düzenlemelerle birlikte bankalarda emeklilere yönelik promosyon ödemelerini artırdı. Emeklilere, maaş dilimine göre değişen tutarlarda 24.000 TL'ye kadar promosyon ödemesi yapılabileceği açıklandı. Dul ve yetim aylıkları da yapılan düzenlemelerden faydalanarak en düşük ödeme miktarları yükseltildi. Bu artışlar, emeklilerin yaşam standartlarını bir nebze olsun iyileştirmeyi hedefliyor. Emekli maaşlarındaki artış beklentisi ve intibak yasası, emekliler için umut verici gelişmeler olarak öne çıkıyor. SGK uzmanları ve ekonomistler, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek ve adaletli bir maaş sistemi oluşturmak için çözüm yollarını vurguluyor. Hükümetin ve SGK'nın kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına alarak, tahsil edilmeyen primleri toplayarak ve SGK gelirlerini artırarak emekli maaşlarında kalıcı ve sürdürülebilir artışlar sağlaması bekleniyor. Emekli maaşlarına yapılacak ek zamlar ve promosyon ödemeleriyle emeklilerin ekonomik sıkıntılarının hafifletilmesi hedefleniyor. Emin Yılmaz'ın açıklamaları doğrultusunda, emekli maaşlarına yönelik yapılacak tek seferlik intibak düzenlemesi hakkında detaylar ortaya çıktı.
Bu düzenleme, emekli maaşlarının daha adil bir seviyeye çekilmesi amacıyla gerçekleştiriliyor. TÜİK tarafından açıklanan 6 aylık enflasyon oranının %24,73 olması, bu oran doğrultusunda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına yapılan zammı belirledi. Ancak, özellikle 8023 Türk Lirası ve altında kök maaşı olan 1,8 milyon emekli, bu artışlardan yeterince faydalanamadı. Emekliler, maaşlarının açlık sınırına yaklaştığını ve daha yüksek bir artış beklediklerini ifade ettiler. SGK uzmanı Emin Yılmaz, emekli maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermek için yapılması gereken düzenlemeleri canlı yayında açıkladı. Yılmaz, intibak yasasının ve aylık bağlama oranlarının artırılmasının önemine dikkat çekti. Ayrıca, seyyanen zam uygulamasının da emeklilere daha adil maaşlar sağlamak için etkili bir çözüm olabileceğini belirtti. Gerçek reel enflasyonun daha yüksek hesaplanması durumunda, emeklilerin daha hakkaniyetli maaşlar alabileceklerini ifade etti. Yeni düzenleme ile birlikte emekli maaşlarının en düşük 12.500 Türk Lirası seviyesine çıkarılması planlanıyor. Bu düzenleme, emeklilerin yaşadığı maaş adaletsizliğini gidermek amacıyla yapılıyor. Ancak bu adım, birçok emekli için yeterli görülmeyebilir. Dolayısıyla, intibak yasası ve aylık bağlama oranlarının gözden geçirilmesi, emekliler arasında daha geniş bir memnuniyet sağlanması için önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. TÜED, yıllardır emeklilerin yaşadığı maaş adaletsizliğini gidermek ve yaşam standartlarını yükseltmek amacıyla yoğun çalışmalar yürütüyor. Özellikle 2000 yılı sonrası emeklilerin yaşadığı mağduriyetlerin giderilmesi için hükümet nezdinde çeşitli girişimlerde bulunan dernek, sonunda bu çabalarının meyvesini aldı. 2024 yılı itibarıyla intibak zammı yasası yürürlüğe girecek ve milyonlarca emeklinin yüzü gülecek. Temmuz 2024'te yapılacak olan zamlar ve intibak düzenlemeleri, emeklilerin hayat kalitesini artıracak. Emeklilerin yıllardır beklediği intibak zammı sonunda geliyor ve 2000 yılı sonrası emeklilerin maaşlarına yapılacak bu düzenleme, gelir adaletsizliğini gidermeyi hedefliyor. İntibak zammı, emekliler arasındaki gelir farkını kapatarak adaletli bir maaş düzenlemesi sağlayacak. İntibak zammı, özellikle 2000 yılı sonrası emekli olanların maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermeyi amaçlayan bir düzenlemedir. Bu zam, emeklilerin prim ödeme gün sayısı ve prim kazançlarına göre adil bir maaş belirlenmesini sağlar. Böylece, aynı şartlarda emekli olanların maaşları arasında büyük farklar oluşmasının önüne geçilir. SGK uzmanı Emin Yılmaz, Kamu Son Haber muhabiri Süleyman Çay'a yaptığı açıklamalarda, emekli maaşlarının artırılması için gerekli adımların neler olduğunu anlattı. Yılmaz, kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına almak ve tahsil edilmeyen primleri toplamak gibi adımların SGK'nın gelirlerini artırabileceğini belirtti. Yılmaz, SGK birçok yolda para elde edebilir. Kayıt dışını kayıt altına alabilir. Tahsilatı yapılmayan primler alınabilir. SGK geliri artarsa maaşlarda artış yapılabilir şeklinde konuştu. Yeni düzenlemeler ve zamlar, emeklilerin yaşam standartlarını önemli ölçüde iyileştirecek. En düşük emekli maaşının 12.500 TL'ye çıkarılması ve intibak zammı ile emekliler ekonomik açıdan rahatlamış olacak. Bankalar da emeklilere yönelik promosyon ödemelerini artırarak destek veriyor. Emekliler, maaş dilimine göre değişen tutarlarda 24.000 TL'ye kadar promosyon ödemesi alabilecek. Dul ve yetim aylıkları da yapılan düzenlemelerden faydalanacak. Ölüm aylığı oranlarına göre en düşük ödeme miktarları yükseltilerek, dul ve yetimlerin de yaşam standartlarının iyileştirilmesi hedefleniyor.